Merhaba. Çene eklemi dış kulak yolunun içindedir. Bu yüzden de kulak problemleri yapabilir. Ağrı ve çınlama problemiyle karşı karşıyasanız çene eklemi problemi yaşıyor olabilirsiniz. Gece uykuda dişlerinizi sıkıyorsanız, diş müdahalesi geçirdiyseniz, sakız çiğniyorsanız, sık sık ya da ısırarak yemeyi seviyorsanız sert şeyleri büyük ihtimalle çene eklemi problemi yaşayacaksınız demektir. Çene eklemini dinlendirmemiz gerekiyor bu durumda. Sakız çiğnemeyi bundan sonra unutun. Çene eklemi özel bir eklemdir. Vücudun nadir kılıflı eklemlerindendir. Bir kez incindiyse kolaylıkla incelenebilecektir. O yüzden sert meyveleri yemek, sert şeyleri kırmak, sakız çiğnemek alışkanlığınızı hayat boyu terk etmeniz lazım. Eczaneden ağrı kesici özelliği olan kas gevşetici jellerden alın. Günde üç defa masaj yapın. Sonra ılık kompres birkaç dakika tutun. Gece dişlerinizi sıktığınız için problem oluştuysa diş hekiminize başvurun. Silikon bir ağızlık yaptırın ve her gece bu ağızlıkla uyuyun. Bazen ağızlık da yeterli olmayabilir. Ağızlık aparatıyla uyumak zor olabilir. Bu durumda sizin için en iyi çözüm çene botoksudur. Bir sonraki videoda çene botoksundan bahsedeceğiz.